Welcome Mr. Dost.
Hello. Türkler çok iyi çalışıyorlar, öyle değil mi Mrs. Queen? Buraya gelirken böyle bir gece hayatı hayal etmemiştiniz.
Görevimiz. Parasının işlemi bittikten sonra transfer için hazır olacağız.
Okey.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Republic of Turkey kimlikli Tayfun Tophaneli hesabındaki 45 milyon dolar United States of America kimlikli Mr. Dost'un hesabına gönderiliyor. Onaylıyor musunuz Tayfun Bey?
Onaylıyorum. Ne kadar sürer?
5 dakika.
Dinliyorum Tayfun.
Para yeni dostumuzun hesabına aktarılıyor efendim.
Anlaşıldı Tayfun.
Bu operasyonun bize maliyeti nedir Muzaffer?
Transportasyon ve Amerikan ordusundaki dostlarımızın ücretiyle 65 milyon efendim.
Silahları isteyen oluşumdan 150 milyon dolar alınacak.
Emredersiniz.
Sen çıkabilirsin. Ha. Tayfun'u bizzat sen tatile yollayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.